Sevgili takipçilerim, değerli Fenerbahçeliler, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum ama Fenerbahçe'de gelişen son teknik direktörlük tercihiyle ilgili olarak bir video çekmek hasıl oldu. Ee, beni sıkı takip edenler çok iyi bilir. Emre Belözoğlu'yla devam etmenin doğru olduğunu, geçtiğimiz sezon son on hafta görev alıp on maçın yedisini kazanıp ikisinde berabere kalan, birinde de mağlup olan ve o mağlubiyette şampiyonluğu kaybeden bir Fenerbahçe vardı. Takım üzerindeki etkisi, getirdiği sinerji büyük bir kesim tarafından kabul gördü ve güven aldı Emre Belözoğlu. Ama teknik, teknik direktör tercihi konusunda başta başkanımız Ali Koç olmak üzere yönetimimiz gerçekleştiği basın toplantısında Emre Belözoğlu'yla şu dönemde devam etmenin riskli olacağı, gelecekte çok iyi bir hoca olacağına inandıklarını, Fenerbahçe'yi daha kariyerli, daha emin bir ele teslim etme konusunda fikirlerini beyan ettiler. Ve daha da ileri götürerek Portekizli ya da Alman bir hoca ile anlaşacaklarını ifade ettiler. Ve e, tarih bile verdiler, seçimden sonraki e, pazartesi günü hocayı açıklayacaklarını ifade ettiler. Tüm bu vaatler ışığında Fenerbahçe taraftarı, medya, e, boşta olan Portekizli, Alman hocalara, buna ilaveten İsviçreli olan Favre'ye vesaire e, haberlere çıktı. Bütün akıllar karıştırıldı. Her gün bir veya birkaç isim gündeme geldi. Anlaştı, anlaşılıyor, geliyor, uçak kalkıyor vesaire. E, çoğunluğu Portekizli olmak üzere birçok isim hakkında yazıldı, çizildi. Ve Ali Koç çıtayı çok yüksek tuttu. Büyük bir isim olacak. Bielsa kalibresinde e, Fenerbahçe'yi taşıyabilecek vesaire. Fenerbahçe taraftarının beklentisi de tabii ki bu sözler doğrultusunda yüksek oldu. İsimli bir hoca, kariyerli bir hoca, Fenerbahçe'yi taşıyacak bir hoca, şampiyon yapacak bir hoca. Şimdi bunu birkaç koldan anlatmak gerekirse benim düşünceme göre, zaten bu teknik direktör konusu gündeme gelmeden önce de büyük hoca e, anlayışı nedir? Ve geçmişte büyük hoca sıfatıyla Fenerbahçe'de ve Türkiye'de görev almış hocaların başarısının kıstası nedir? Başarılı olmuşlar mıdır? Ama Fenerbahçe'de özellikle geçmişe baktığımızda sadece bin dokuz yüz doksan altıda Carlos Alberto Parreira, bin dokuz yüz doksan dörtte Brezilya'yı dünya şampiyonu yapmış hoca, büyük hoca sıfatıyla Fenerbahçe'ye gelmiş, Fenerbahçe'de de şampiyonluk kazanmıştır. Onun dışında Fenerbahçe'de görev alan büyük hoca, kariyerli hoca sıfatıyla başarıya ulaşmış bir hoca örneği vermek çok zordur. Fenerbahçe en son Ersun Yanal'la başarılı olmuştur. Nisan'da şampiyon olmuştur. Onun öncesinde Aykut Kocaman'la kendi evladıyla şampiyon olmuştur, başarılı olmuştur. Daha öncesinde e, Zico'yla, Zico çok e, dünya futbolunda müthiş bir futbolcuydu. Fakat büyük hoca sıfatını elde etmemiş bir hocaydı. Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi'nde özellikle çeyrek final oynayan ve yüzüncü yılında şampiyon yapan bir hocaydı. Daha öncesine gidecek olursak Daum'la başarılı olduğu dönemler olmuştur. Çok da fazla geriye gitmeye gerek yok ama onun dışında Aragones gibi, Advocaat gibi e, büyük hoca adı altında gelip e, başarılı olamayan hocalar vardır. Bu Türk futbolunda Beşiktaş'ta Del Bosque örneğini verebiliriz. E, büyük hoca olarak gelip başarısız olanlar. Dolayısıyla Türkiye'de şampiyonluğu elde etmek için birkaç doneye sahip olmanız gerekiyor. Bir, Türk futbolun dinamiklerini iyi kavramanız gerekiyor. İki, sezon içerisinde zaman zaman hortlayan algılara karşı reaksiyonu zamanında vermeniz gerekiyor. Üç, takım üzerindeki otoriteyi iyi kurup konsantrasyonu üst düzeyde tutmanız gerekiyor. Bu üç nitelik hocada birleştiği zaman adı sana ne olursa olsun başarı gelir. Son iki yılda Fener, e, Türkiye'de Sergen Yalçın, daha önce hiçbir büyük takım tecrübesi olmayan ve öncesinde Okan Buruk Başakşehir'de şampiyonluğu kazanmıştır. Dolayısıyla çok fazla öyle büyük hoca sıfatıyla olmaya, kariyerli bir hoca olmaya gerek yok. Dinamitleri iyi bilmek gerekiyor, reaksiyonları zamanında vermek gerekiyor ve konsantrasyonu üst düzeyde tutmak gerekiyor. Şimdi e, tabii ki Avrupa Kupaları erken başlıyor. Lig başlangıcı çok yaklaştı. Dolayısıyla zaman çok hızlı ilerliyor. Fenerbahçe'de teknik direktör kararı çok geç alındı. Arayışlar çok uzun sürdü. Dolayısıyla Görünen o ki istenilen, listenin başında olan belki yedi sekiz isimle anlaşma sağlanamadı, becerilemedi ve en son Vitor Pereira'da karar kılındı. Zamanın geç olması, geç karar veriliyor olması bir handikap yeni sezon öncesinde. Bu ismin Vitor Pereira olması ikinci handikap. Niçin Vitor Pereira? Öncelikle bunu bir e, sormak gerekir Sayın Ali Koç'a. Çünkü üç yıllık e, bir dönem geçirdi Fenerbahçe ve kupa yok. Dolayısıyla yeni bir üç sezonluk döneme girdi Ali Koç ve bu senenin telafisinin olmadığının farkında. Bütün bunlara rağmen böylesine bir isme güvenip daha öncesinde de Emre Belözoğlu'nun riskli olduğunu dile getirirken bu ismin ne kadar güvenilir olduğunun sorusunun cevabı beklediğimiz şekilde verilir mi bilmiyorum ama tabii bunu zaman gösterecek. iki bin on beş iki bin on altı sezonuna geri dönecek olursak, hafızamız bizi yanıltmıyorsa mükemmel bir kadromuz vardı. Her mevkide hemen hemen alternatifsiz oyuncu yoktu. Sağ bekte iki oyuncu, sol bekte iki oyuncu, stoperler, dört tane birbirinden iyi stoper vardı. Kaleci Volkan Demirel vardı, Fabiano vardı galiba, yine yanlış hatırlamıyorsam. Orta sahada, merkez orta sahada dokuz oyuncu vardı. dokuz oyuncudan iki üç oyuncu seçeceksiniz, oynatacaksınız. Bu kadar zenginlik vardı ve Nani, Van Persie, Diego gibi yıldızlar vardı. Çok fazla düşünmeye gerek yok. Gökhan'ı çoğu maçta tercih etmedi, Şener'i oynattı Pereira. Caner'le sıkıntılar yaşadı, Hasan Ali'yi oynattı. Volkan Demirel'e çoğu maçta Avrupa maçlarında özellikle şans tanımadı, Fabiano'ya görev verdi. Van Persie ile sıkıntılar yaşadı, Fernando'ya görev verdi. Ee, Diego ile sıkıntılar yaşadığı oldu, Volkan Şen'e görev verdi. Markovic sakatlandı, şanssızlık. Onun yerine Alper Potuk görev aldı. Şanssızlıklar ve e, Pereira'nın tercihleri Beşiktaş'ın e, de iyi futbolu, iyi, onların da iyi kadrosu vardı ve şampiyonluğu Beşiktaş'a kaptırmamıza neden oldu. Şimdi bunlar tabii ki Vitor Pereira için olumsuz e, C V, olumsuz bir C V, olumsuz referanslar. Soyunma odasında Caner'le yaşadıkları, Van Persie ile yaşadıkları, kamuoyuna yansıyan vesaire. Onun dışında tabii çok e, çılgın, sıcakkanlı, e, çok e, kenarda agresif, aslında e, vücut dili olarak e, heyecanlı, bayağı fantastik bir e, karaktere sahip. Ama tercihler konusunda özellikle Fenerbahçe'deki tecrübesi, Fenerbahçe'de bize yansıttığı geçmişteki e, donesi çok da iyi değil aslında. Bu sene özelinde bu mantıkla Mesut Özil gibi bir e, yıldızı kaybetmeyi e, göze alabilir miyiz? Diğer oyuncular, e, Volkan Demirel de o dönemde star bir kaleciydi, iyi bir kaleciydi ama aynı şey Altay'ın başına gelir mi? Caner'ler aralarındaki sıkıntı giderilebilir mi? Birçok soru işareti var. Ee, çok önemli bir sezona giriş yapıyoruz. Sadece dış algılara, dış mihraklara karşı değil, yakın zamanda içimizde de yaşadı, içimizde yaşadığımız kaosa karşı da başarı kaçınılmaz oldu artık. Herkesin teknik direktöründen futbolcusuna, başkanından yönetimine, taraftarına herkesin üç misli daha fazla katkı sağlaması gerekiyor. E, savaşması gerekiyor. E, tabii ki Fenerbahçe taraftarındaki e, reaksiyon çok da iyi olmadı benim gözlemlediğim kadarıyla. E, bir hayal kırıklığı söz konusu. Çünkü vaat çok, çıta çok yüksekti. Vitorpareira ismi biraz burunları kıvırmaya nasip oldu. E, neden oldu? E, her sezon hemen hemen umutla başladı Fenerbahçe sezona. Bu sene camia olarak umudun biraz geri planda kaldığını düşünüyorum. Bir de böyle deneyelim. E, ama sonuç olarak destek vermekle mükellefiz biz taraftar olarak. Ee, önemli bir sezon. Rakiplerimizin durumu da e, bizim iç açıcı olmayabilir ama onların da iç açıcı, iç açıcı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Beşiktaş ve Galatasaray'ın transferde özellikle çok geç kaldıklarını düşünüyorum. Trabzonspor daha bir hazır gibi ama onların da yeni transferlerine ne kadar katkı e, yapacakları muamma. Dolayısıyla çetin bir lig daha bizi bekliyor. Umarım e, bu umuttan uzak konumumuz, durumumuz tam tersine işler ve Sayın Ali Koç e, tercihinden dolayı pişman olmaz. Bu şansını, son şansını iyi değerlendirir ve özellikle Samandıra'daki o ruhsuzluğu gidererek başlayarak sezona zaten, zaten takım bence Ali Koç'a katılıyorum yüzde yetmiş hazır. Birkaç daha transferle e, yeni sezona giriş yapılacak ve geçen sezona nazaran deplasman karnesinin aynı şekilde kalması, iç saha performansının da e, iyileştirilmesi gerekiyor yeni sezon özelinde. E, hayırlı bir e, sezon temenni ediyorum Fenerbahçe adına.
Pek de memnun olmadığımız bir hocayla başlıyoruz. Genel olarak, genel kanal olarak konuşuyorum. Umarım yanılan biz oluruz. Umarım doğru tercih yapan Sayın Ali Koç ve yönetimimiz olur ve Fenerbahçe için başarılı bir sezon tecelli olur. Beni e, videomun sonuna kadar dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Çok yavaş ilerliyoruz sayısal olarak. Beğeniler, yorumlar beklediğimden çok çok geride. TikTok kadar kabul görmüyor YouTube. Destek olursanız çok mutlu olurum. Videoların devamı için desteğiniz şart. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.